Hayvanlar aleminden bir haberle bültenimizi noktalayacağız sevgili seyirciler. Denizli'de yuva yaparken elektrik akımına kapılan bir leylek yapılan tedavi sonucu hayata tutundu.
Gerek var mı?
Denizli'de bir caminin üstüne yuva yaparken elektrik çarpması sonucu kısmi felç geçiren leylek Denizli Belediyesi Sokak Hayvanları Kliniğinde tedavi altına alındı.
Sana doğru kabarıyor yalnız.
Leyleklerin birçoğunun göç ettiği yaz mevsimlerinde gittikleri yerde kalan leylekler yüksek kesimlerde yuva yapmaya çalışıyor. Özellikle camilerin üstüne yapılan leylek yuvaları dikkat çekerken bazı olumsuzluklar da yaşanıyor.
Gerek var mı?
Henüz 1 yaşındaki bir leylek caminin üst kısmına yuva yaparken elektrik akımına kapıldı. Çevredeki duyarlı vatandaşların haber vermesiyle olay yerine giden Denizli Belediyesi Sokak Hayvanları Kliniği yetkilileri leyleği alarak tedaviye başladı.
Gitmemiz var.
Şeyden dolayı, elektrik çarpmasından dolayı.
Tabii. Yanıktır herhangi bir...
Elektrik çarpması sonucu kısmi felç geçirdiği anlaşılan leyleğe yoğun tedavi uygulanırken leyleğin de yavaş yavaş ayağa kalkmaya çalıştığı gözlendi.
Ayaklar düne göre biraz daha bugün dirayetli.
Bize doğru döndürürsek.